Hadi çıkarım oğlum. Aşkım.
Gel adam gel. Gel.
Geldim, ne oldu?
Bak bak nasıl geliyor abi.
İyileştirdim oğlum. Hadi gidiyoruz hadi. Tamam hadi.
Dur. Yukarıdan koşup gelenlere bak. Yoldan. Yoldan koşup gelenlere bak.
Öte git, öte git. La bu ne diyor la? Bu köpek atlıyor bakın bir.
Hadi gel, gel, hadi. Tamam gel gel verdim gel.
Hani posta nasıl bir şey.
Yürüyün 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 gençler. O Mehmet yukarı kaldı. Öyle gidersen koşun yukarı.
Gelin adam gel. Var mı yiyemeyen? Hah.
Gel buraya. Gel. Gel. Amca telefonu versene. Ben arabadan kaldım. Adam hadi ayrı kavga etmesin. Ha, o yanında.
Bitti bitti.
Amcam benim arabanın arkasında 3 koli mama var. Onları da alın. Muammer bagaj kalsın diye kalalım. Ha amca bagajdaki bir çuval kalsın sana. Yağmur var mı?
Yok. Hava.
Orhan bıçağı at bakayım. Şerif gel. Şerif gel. Şerif. Şerif gel oğlum. Gel gel gel. İşte. Aldım ben sana gel. Ben Özgür Özçelik, Burdur Belediyesi'nde çalışmaktayım. Gönüllü olarak 5-6 arkadaş elimizden geldiğince barınak girişindeki ve çöplük kenarındaki pati dostlarımızı beslemeye çalışıyoruz. Kendi imkanlarımızla bir telefon tutucu yaptırdık. Üzerine Patiler Vadisi diye yazdırdık. Onları vatandaşlara belli bir ücret karşılığı verip geliriyle ve bağışlarıyla kendi imkanlarımızla biraz da kendimizi destekleyerek elimizden gelince beslemeye çalışıyoruz. Bu hafta sonu hafta başı içerisinde de yine pati dostlarımız için köpek yatağı, kedi yatağı ve mamalık yaptırıyoruz. Bunların da tamamen gelirlerini sokak hayvanlarımız için harcayacağız. Dediğim gibi 5-6 arkadaş elimizden geldiğince gönüllü olarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bizlere destek çıkmak isteyen arkadaşlarımız da sosyal medyadan ulaşabilirler. Destek çıkmalarına gönüllü destek olmak isteyen arkadaşlarımız her hafta pazar günü saat 1'de Burpilic'in önünde buluşup pati dostlarımız için buralara geliyoruz. Buraya geldiğimizde yaklaşık 150 kilo civarında tavuk kemiği, yaklaşık 6 çuval mama getirme imkanımız oldu. Bunları bugün getirip buradaki dostlarımıza, patilerimize, arkadaşlarımıza, hayvanlarımıza karınlarını elimizden gelince doyurduk. İmkanlarımız oldukça da gelmeye devam edeceğiz. Doydun mu sen? Doydun mu? Doydun mu? Hı, doydun mu? Ha, doydun mu? Gel, gel, gel.
Tamam yeter. Hadi gel. Merhaba, ismim Barış Arıkan. Haftada bir gün işte pazar öğle saatinde geliyoruz buraya. İşte mama, tavuk kemiği getiriyoruz. Genelde geldiğimizde çok aç oluyor bunlar. Direkt üzerimize <laughs> saldırıyorlar, yemlere saldırıyorlar ama doyduktan sonra da böyle sevdiriyorlar kendilerini. Hepsi ilgiye muhtaç.